Ben sadece 16.000 kupayım arkadaşlar. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum lan, canlan canlan. Aha. Tam bu kupalarda tutmamız ya. Sıkıştık. Oynarsa çok kötü verdim ben. Bize ya yapma ya. Hadi. Ya bu kupalarda tik bağlanır ya. Gözünü seveyim. Yok. Hadi oğlum, hadi oğlum. Dragon Alper ya. Öldüreceğim hepsini orada ya. Kim geldi oğlum? Kim geldi bakacağım. Kim geldi? 1403.
Rosa is my name, botany's my game.